MTürk T V ekranlarındayız sevgili seyirciler. Bu programımızda sizlere dijitalleşmeden bahsedeceğiz. Artık çağımız dijital bir hayat ve dijital olmadan hayatımız bir şekilde sekteye uğruyor. Geçtiğimiz günlerde Instagram'ın kapatılmasıyla doğru orantılı olarak e, hayat biraz durma noktasına gelmişti hatırlıyorsanız. Evet, programımda veri tabanlı dijital kent portföyü üzerine yazılımlar gerçekleştiren Yeni Dünya e, Dijital Ajansı'nın sahibi Sayın Özgür Devrim Kurt var. Programımıza hoş geldiniz Devrim Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, kısaca sizi bir tanıyalım.
Ee, Özgür Devrim Kurt, e, bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren e, turizm sektörü içerisindeyiz. E, iki bin on üç yılında da e, Yeni Dünya Tanıtım Ajansı'nı e, kurduk.
Hı hı.
E, genç bir ekiple
Yolumuza devam ediyoruz.
yolumuza devam ediyoruz.
E, dijitalleşme devam ediyor.
Tabii ki.
Dünyaya entegre olmamız lazım.
Tabii ki.
Türkiye'de bazı sıkıntılar var. Bunu da yaşadık biraz önce programın başında söyledim. Instagram kapandı. Adeta sosyal medya biraz çöktü.
Artık e, cep telefonlarımız e, sadece bir telefon değil.
Evet.
Bütün dünyayı içerisinde barındırıyor.
Hı hı.
E, aradaki köprüler kısaltıldı ve e, biz cep telefonunu sadece kullanmıyoruz. İçerisindeki uygulamaları kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani bugün Facebook'u ya da herhangi bir Instagram'ı vesaire yüklediğimiz zaman size soru soruyor. Diyor ki senin cep telefonundaki telefonlara, resimlere ulaşıma izin veriyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Evet diyorsun ve yüklüyorsun.
Hı hı.
Biz de bu uygulamalar içerisinde e, kendimize göre bir e, yol çizdik.
Hı hı.
Dedik ki e, bir veri bankası oluşturalım.
Evet.
Veri bankası oluşturmak şununla ilgili, e, insanlar kendilerince, e, kendilerince ihtiyaçları doğrultusunda kullanabilsinler. Nedir? Bir insan tatile geliyor bir hafta on günlük. E, çoklu navigasyon sistemiyle işte bu insanlara nasıl e, daha zamandan tasarruf ettirirsiniz vesaire vesaire gibi.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, yöneticilerin de yani bağlı olduğumuz odalar, belediyeler vesaire, e, onlar için de bir veri bankası oluşturmak amacıyla e, yaptığımız Afyon'dayız Gov nokta T R'yi biz yaptık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Visit Afyon'u ana projesini biz verdik.
Evet. Hı hı.
E, Muğla Vali, eski Muğla Valisi e, kendisi makamına çağırdı. E, Muğla içerisinde büyük bir proje e, başlattık.
Hı hı.
O zaman tabii bu ülkenin siyasi durumundan dolayı e, İş aksamaya gidiyor.
Hı hı. Evet.
Tekrar aynı fikir içerisinde e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla bir toplantı, bir görüşme talep edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu kadar.
Peki e, bu yazılım neleri hayatta neleri kolaylaştıracak kullanıcılar için?
Şimdi öncelikle e, şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyolojiyi e, tanımak, bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunu e, bu yazılımla bunu elimizde bir veri bankası olacak. Veri bankası demek nedir? Bugün herhangi bir sosyal medya kullanan arkadaşımız, Instagram olsun, siyasi düşüncesi, kendi öz dünyası, kendi ruhsal açlığı, her şeyi orada bir e, depo yapıyor.
Hı hı.
Yani bugün siz sosyal medya bedavadan Instagram işte milyon dolarlık, milyar dolarlık neyse bir e, yatırım e, bedavaya size bunu e, vermiyor yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sizin ruh halinizi, babanız, anneniz, kardeşiniz, karınız, ne, ne bileyim sevgiliniz bilmiyorken o sosyal medyanın elinde hangi ruh halindesiniz bunu tutuyor yani.
Hı hı. Evet.
Ee, buyurun.
Bir e, yazılım şirketiniz var ama tamamen e, profesyonel diye biliyorum. Yani sadece genel koordinatörlüğünü siz yapıyorsunuz ve sizin altınızda çalışan profesyonel bir ekip var.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Biraz ekibinizden bahseder misiniz profesyonellik açısından? Ne düzeydedir, nasıl gidiyor, işlemler nasıl yürüyorlar?
Şimdi şöyle, ben e, yayın öncesi sizlere Türkiye'nin aşağı yukarı e, elli dört ilinin kent meclisiyle ilgili görüşmelerimizi e, gösterdim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, şimdi ekibimiz şöyle, on altı ana ekibimiz var. Bunlar freelance çalışan arkadaşlar.
Evet.
E, <clears throat> bu arkadaşlarımızın kendi farklı alanlarla ilgili, yani kendi yazılım kodlamalarla ilgili çalıştığı departmanlar var ama e, biz e, meraklı insanlarız.
Hı hı. Evet.
Onun için e, bugün ekibimiz içerisinde e, üç ana arkadaşımız var.
Hı hı.
Birisi Tolga Bey, e, biri Tayfun, Tayfun. E, müthiş e, parlak insanlar ve hedef kitle. Hedef kitle nedir? Şunu anlatayım ben size. Bugün Türkiye'de iki tane siyasi parti var konuşulan. Çok fazla var ama hani iki tane ana şey.
Hı hı. Evet.
Ee, bunların ne zaman kim kazanır, kim kazanmazın bütün hesabı nerede?
Kararsızlar.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Bütün proje kararsızlar üzerine dönüyor.
Hı hı.
İşte anahtarı bizde.
Evet.
Anahtarı bizde.
Peki şimdi e, uzun yıllar yurt dışında da kaldınız siz. Yurt dışındaki olayı da biliyorsunuz.
Evet, doksan beşten beri.
Yurt dışındaki sosyal medya kullanımlarını da biliyorsunuz. Twitter, Facebook, Instagram. E, bu yeni yazılım ne farklılık getirecek Türkiye'ye?
Şimdi şöyle, e, <laughs> ne farklılık getirecek Türkiye'ye? Şimdi eğer siz, e, ben turizm noktadan bakıyorum.
Evet.
E, çok fazla siyaset anlamam. Ama bugün İspanya'yla, Yunanistan'la, İspanya ülkeme gelme diye reklam yapıyor.
Hı hı.
Biz gelsin diye <laughs> savaş veriyoruz. Doğru mu?
Evet.
Bugün kendi kendimizi kandırmak için gidiyoruz Emit Fuarı'nda işte üç günlük fuar için bir dünya para veriyoruz vesaire.
Hı hı.
Sonuç, ee, <clears throat> biz şunu biliyoruz. Şu anda Türkiye'de Muğla bölgesi için konuşuyorum sadece.
Hı hı.
Ee, bir spor turizm başkenti olur mu? Olur. Spor turizm derken futbol, basket falan konuşmuyorum yani. Göllerimiz var.
Evet.
Bakın daha önce e, bir kürek değil mi?
Evet. Hı hı.
E, şu anda kapatıldı bir şeyler bir şeyler yani.
Kapatıldı. Evet şu anda.
<laughs> e, bunlar bana komik geliyor. Onun yanında e, dünyada ne var? Hiking, yani bird, e, kuş gözlem turizmi denen turizm var.
Hı hı.
Ben bu turizmi, kampımız var yaylada.
Evet.
E, onun için bu kuş gözlem üniversitede yokken kuş gözlem denen işi yaptık biz. Hobi turizmi denen turizm.
Hı hı.
E, hiking, yani bisiklet, e, bir misafirimizle az önce görüştük. Siz de şahit oldunuz.
Hı hı.
E, bisikletçi, bisiklet turizmi, kuş gözlem turizmi, e, araştırma turizmi. E, bunun içerisinde farklı turizmler de var ama hepsini konuşmak istemiyorum.
Evet.
Bunlar elimizde olan şeyler. Yani bugün Pedalla diye bir e, grup vardı Afyon'da.
Hı hı.
E, dedik ki bisiklet turizmini buraya getirelim. O zaman Mehmet Tanır turizm müdürümüz.
Hı hı.
E, ekibimize görev verdik. Ekibimiz dedi ki Özgür Bey dedi bu kadar insan savaş turizmiyle ilgili inceleme araştırma yapmış.
Hı hı.
Savaş turizmini getirdik. Çünkü dünyada bir tane dünya tur, e, dünyada savaş oldu. Birinci Dünya Savaşı adı üstünde.
Biz bunu kullandık. Yani e, pandemi döneminde <laughs> e, turizme kapatılırken tüm dünya turizmi Afyon'a geldi. Manşet manşet haber oldu. E, en son bu Cem Yılmaz'ın e, bir program vardı. Kakabüs. O bir Gora diye e, Arog çektiği zamanlar e, onunla ilgili espri tuvalet bulamadığı için o yeri biz şu anda dünyaya pazarladık ve seksen milyon o günün parası e, yatırım aldık.
Evet.
E şimdi Muğla e, da turizm kış boyunca olmuyor. Bunların tek sebebi aslında bizler. Bizler derken hepimiz.
Doğru tanıtımı yapamıyoruz o zaman.
Doğru tanım yapamıyorsun. Ee, yani çocuğun yemek yerken bile, oyun oynarken, doğru mu?
Evet.
Eline tablet veriyorsunuz ha?
Hı hı.
Ya da herhangi bir şey e, oyalansın diye. E, bunlar hepsi elinizdeyken görmezden geliyorsunuz. Sorun bu.
Doğru enstrümanları doğru yerde kullanamıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz maalesef.
Peki e, özel bir projeniz var gençlere yönelik. Ondan biraz bahsedeceğim ben. Kendi hikayeni yarat.
Tabii. Evet.
Yeni bir trend açacaktır. Yeni bir çığır açacaktır adeta.
Şimdi kendi hikayeni yazı biz e, Afyon'dayız Gov nokta T R'nin. Gov nokta T R diyorum yani devlet yaptığımız için government e, e, yaptığımız zaman onların kullanımı arttırmak için e, yaptığım benim bir oyun.
Hı hı. Evet.
E, proje tescilleriyle noterle hepsi bana aittir.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında üzerinde durduğum bir işti. Sonra tescil ettik vesaire. E, <clears throat> herkes e, kendi hayatında yeni bir e, ne diyorlar onun ismine? E, keşif.
Hı hı.
İnsanın keşif ve macera ruhu çocukkenden başlıyor, değil mi?
Evet.
Hani e, bu da bunun gibi bir oyun.
Tabii.
Yani keşfet ve tanıt.
Hı hı.
Herkes fenomen olmak istiyor.
Evet.
Yüz binlerce insan biliyorsunuz e, Türkiye'de bahsediyorum. E, selfie çekerken öldü.
Hı hı.
Yani öz çekim değil mi?
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Öldü yani. E, bu bunlar için bir e, platformu tabii ki e, bu gez, gör, tanıtla ilgili.
Hı hı.
E, bugün herhangi bir televizyon kanalı açın hafta sonları işte rehber olaraktan değil mi şahıslar işte ne yiyor, ne içiyor, e, tanıtıyor işte gezelim görelim programları gibi bir de programlar.
Evet. Geziyorlar. Hı hı.
Bu bireysel olarak da ama bir yarışma formatı. E, şu anda bunu iki bin yirmi bir yılında e, Avrupa Birliği e, Erasmus içerisinde yaptığımız bize patenti bize ait olan yarışmayı yaptı.
Hı hı.
Onun yanında e, biz bununla ilgili tabii ki e, bu çalışma sadece bir yarışma ortamı değil.
Evet. Hı hı.
Yani insanların e, şu anda bu odada sadece belli şeyleri görüyoruz ama bunun dışında bir mahalle var. Doğru mu?
Evet.
E, bunun dışında bir yaşam var. Araçlar gelip gidiyor vesaire. Bütün her şey veri, bilgi ve iletişim çağındayız ya.
Ee, bir projeniz daha var. Ondan da hemen bahsetmek istiyorum. Yayından önce sevgili seyirciler biraz bilgi edindik. Biraz sohbet etme imkanımız oldu. Ondan dolayı e, bir, biraz bilgi sahibi olduğum için hani bunu e, buna değinmeden geçmeyeceğim. East and Bull.
East and Bull. Evet. Marka e, patenti e, bize ait. E, şimdi günümüzde cep telefonu kullanıyoruz. E, ve özellikle WhatsApp, değil mi? Çok kullandığımız bir şey.
Hı hı.
E, oradan yemekteysek değil mi? Tabak tencere gönderiyoruz.
Evet.
İkon gönderiyoruz yani.
Hı hı. İkon gönderiyor.
İkon gönderiyoruz ve e, şu anda Türkiye'nin e, İstanbul şehrinin e, ikonu e, marka tescili bizde.
Hı hı. İstanbul.
Eğer eğer bunu eğer bunu e,
Hı hı.
görürsek bu bir dünya markası.
Hı hı.
E, siz buyurun, siz sorun, ben cevaplayayım.
İstanbul, İstanbul zaten sevgili seyirciler biliyorsunuz dünyanın e, merkezi, e, Türkiye'de e, hep dikkat çekmiş olan ve e, hep böyle istenilen yer İstanbul olmuş.
<laughs>
Ben geçtiğimiz dönemlerde e, bir toplantıda bunu e, dile getirdim. Biraz linç yedim ama e, İstanbul dedim, e, dünyanın, Türkiye'nin başkenti, hatta dünyanın başkenti, merkezi. Her yere İstanbul öyle bir yayılım gerçekleştiriyor ki İstanbul'da yaptığınız bir şeyi dünyaya duyurmak çok da zor değil. Ee, İstanbul ayağı çok önemli.
Şimdi e, zaten söylerken bile eğer eğer bir insan az çok İngilizce biliyorsa East and Bull'u yan yana getirip ikonu zaten kafada çizer.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Dünyada belirli merkezlerde sadece boğa sembolü vardır. Yani İstanbul'un bul kısmı, e, bu benzetme olduğu için anlatıyorum yani.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu bul demiyorum.
Evet.
Ee, çok özeldir. Yani Fransız bir e, şahıs, e, şimdi oralara girmek istemiyorum. Bu işin kendi farklı inançlar içerisinde yeri var.
Hı hı. Evet.
E, merkezdir. Bakın, paranın, gücün ve inancın merkezidir İstanbul.
İstanbul.
Bu kadar net. Ve elimizde de onun içine girip ikonumuz var. İstanbul.
Evet. Peki son olarak neler söyleyeceksiniz bu proje hakkında?
Çok önemli.
Bir bilgilendirme, kısa bilgilendirme yapalım sayın seyircilerimize.
Ya <clears throat> şimdi şöyle, e, artık bu web sayfası dönemi bitti.
Hı hı. Evet.
Hala belediyeler, bazı kurumlar bunun üzerinden e, prim yapma içerisinde ama değil.
Hı hı.
Artık uygulama. Yani e, Türkiye'nin kendi içerisinde bir uygulaması olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bunu da pazarlamak için gençler on sekiz e, kırk yaş arası kitleyi kullanacağımız Kendi Hikayeni Yaz oyunumuz var.
Hı hı. Hı hı.
E, tescil ettiğimiz elimizde sekiz tane bir oyun yazılımı var. Yani Google Play Store ve Apple'da e, sisteme girecek.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin insanlar e, benim de içinde bulunduğum e, kullanabilecekleri bir altyapı, bir sistem elimizde hazır duruyor.
Hı hı. Şimdi bu e, yerli ve milli olarak bir Facebook, bir Instagram, bir Twitter anlamına gelebilir mi?
Geçeriz. Geçeriz.
Çok ihtiyaç var. Çünkü her şey dışa bağımlı. Dışarıdan bir şalter kapanınca Instagram kapandığı gibi bütün sistemleri kapatabilir. Ama artık bizim yerli ve milli olarak bir sisteme ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Şimdi, şimdi şöyle, e, bunlar hepsi arz ve talep.
Hı hı.
Yani bir sistem yaptığınız zaman altı yaşındaki çocuk da oynayacağı bir oyun olması lazım. Gencin e, dahil olabileceği bir e, altyapısı olması lazım.
Dahil olabilecek. Altyapısı olması.
E, bazı şey tatile girip çıkıyoruz, doğru mu?
Hı hı.
Yani Fethiye'ye geliyorsun, Marmaris'e gidiyorsun vesaire.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, rahatsız olduğun şeyleri aktarabileceğin sosyal bir paylaşım platformu olması lazım.
Hı hı.
E, bunun yanında başka dış ülkeden gelen insanların nasıl bakış açısı var, onların ne düşündüğünü e, süzebilecek bir e, yapı olması lazım.
Yapı olması lazım.
E, bu güçtür.
Hı hı.
Yani sizin şu anda muhabirlik dışında ne düşündüğünüzü ben bilmiyorum. Ama e, cep telefonunuz biliyor.
Cep telefonumuz biliyor.
Evet, bu kadar. Ee, önemli bir sistem sevgili seyirciler. Ee, kısaca değindik. Tabii ki e, farklı zamanlarda e, biz e, Özgür Bey'i bırakmayacağız. E, zaman zaman e, davet edeceğiz kanalımıza ve e, bu konuyla ilgili daha fazla bilgiye e, ulaşıp size aktarmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Evet, bir programda da sizlerle birlikte olduk. Bir başka programda sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.